Merhaba arkadaşlar. Linux sistemimizi mahvedebilecek zararlı Linux komutlar serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sistem başlatma sürecini tamamen bozarak Linux'un açılmasını engelleyen bir komuttan bahsedeceğim. Bu komutu çalıştırmadan hemen terminalime yazayım. Mv bin tmp. Şimdi bunu çalıştırdığımda ne olacak? Bunu çalıştırdığım an bin klasörünü başka bir yere taşımış olacağım. Yani mv dosya ve dizin taşımaya yarayan bir komut. Bin de bizim Linux'un temel komutlarının bulunduğu dizin. T M P'de geçici dosyaların saklandığı bir dizin. Sonuç olarak bunu çalıştırdığım zaman bin klasörü geçici bir dizine taşınacak. Sistem yeniden başlatıldığında gerekli komutlar bulunamayacak ve sistem başlamayacak. Çünkü terminal komutları çalışmayacak. O yüzden bilgisayarımızı kurtarma modunda tekrardan, e, çalıştırıp düzeltmeye çalışmamız gerekecek. Bu da oldukça zor bir süreç. O yüzden bu komutu da çalıştırmayacağız. Zararlı komutlarımızdan bir tanesi de budur. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki komutumuzda görüşmek üzere.